Ha, başka bir şey gösterecek misin bize? Yok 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 Yunus elleme yok.
Dur göstereyim abi.
Hadi tamam, son bir tane daha göster.
Dur göstereyim.
Sonra yayına geçeceğim ben, devam edeceğim.
Abi sen çok büyük gencisin de sen 10 milyon kişi bekliyor.
Fark eder mi oğlum? Biz yayıncıyız amına koyayım. 10 milyon ya da 10 kişi bizim için 10 kişi de özeldir, 10 milyon kişi de.
<laughs> Dur abi. Dur abi. Dur abi bak izle şimdi abi bekle. Görünüyor değil mi abi şu an?
Evet ama şey ya, göbekten yukarısı gözüküyor.
Tamam abi izle.
Oğlum bu <laughs> ne yaptı oğlum? Ne yaptı oğlum bu?
Abi bir anda geçeceğim.
Hadi bakalım. <laughs> Oğlum chat biz ne izliyoruz amına koyayım ya? <laughs> Vallahi biz ne izliyoruz oğlum?
Abi bak hatta şöyle kasım da var.
Oo. Oğlum çok güçlüsün sen lan.